Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İnanılmaz bir seri yapan Fenerbahçe Lig'de ve Avrupa'da kayıpsız bir şekilde tüm maçlarını kazanarak devam ediyorlar. Grupta altı puanla lider durumda olan Sarı Lacivertliler bu karşılaşmada da taraftarlarıyla bütünleşerek kazanmak istiyor. Ludogorets Razgrad Spartak Trnava'yı dört sıfır ile geçmişti ancak deplasmanda Nordsjælland'a yedi bir kaybetti. Nordsjælland'ı üç bir ile geçen Fenerbahçe'nin Ludogorets Razgrad karşısında da rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. Sarı lacivertliler taraftarı önünde rahat bir galibiyet alır. Ludogorets Razgrad'ın işi zor olacak. H bir bir nokta elli beş on dokuz kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.